Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi halka arzını özetledik. Vera Konsept payları 15 TL 78 kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. 18, 19, 20 Ekim tarihlerinde talepler toplanacak. Toplam 55 milyon nominal değerli pay halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü 867.9 milyon TL olacaktır. Halka açıklık oranı %26.83 olacaktır. Halka arzın %70'i bireysel yatırımcıya eşit, %20'si yurt içi kurumsal yatırımcıya, %10'u ise yurt dışı kurumsala dağıtım olacaktır. Arz gelirlerinin %15 ila 25'i Konsept Vera projesinin finansmanı için, %35 ila 45'i Gölbaşı arsası üzerine yapılması planlanan otel projesi finansmanı için, %35 ila 45'i yeni proje geliştirilecek arsa alımlarının veya mülkiyeti başkasına ait arsalardaki proje finansmanı için, %0 ila 5'i işletme sermayesi ihtiyaçlarının karşılanması için kullanılacaktır. Vera Konsept payları halka arzı katılım endeksine uygundur. T1 ve T2 dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST 30, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabilecek. Osmanlı Yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube beta ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da 444 1 730 nolu destek hattımızı da arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı, bol kazançlı günler dileriz.